Değerli Emlaktur Gayrimenkul takipçileri, şu an için Sazlıbosna Batı bölgesindeyiz. TOKİ'nin 250 bin sosyal konut kapsamında hem Sazlıbosna Hacımaşlı bölgesinde doğu olarak geçiyor, hem de hemen Hadımköy'den, Sazlıbosna köyünden Hadımköy'e çıkan yol güzergahında sağlı sollu olarak başlatmış olduğu batı konutları. Şu an için batı konutlarını incelemeye devam ediyoruz. Evet, 13. bölge ikinci etap sağlı sollu Hadımköy'e çıkan yolun sağ ve sol tarafında. Zemin etütleri yapıldı. Gördüğünüz gibi oradaki toprak yığınlarından belli oluyor. Yavaş yavaş şantiyelerde kurulmaya başladı 13. bölge ikinci etapta. Bu şekilde net bir şekilde inşaatların artık 13. bölge ikinci etapta da başladığını görüyoruz. Kepçeler yavaş yavaş çalışmaya başladı burada. Malumunuz daha önce 13. bölge birinci etapla alakalı çalışmalar ilk başlayan, bu bölgede ilk başlayan etap 13. bölge birinci etaptı. Üst kısımda onları da göreceğiz. Emlaktur Gayrimenkul olarak hem doğu hem batı Sazlıbosna konutları ile alakalı birçok video paylaşıyoruz. Bunun yanında kısa videolarla da bilgilendirme, ön bilgilendirme videolarını paylaşıyoruz. Evet, şu anda da 13. bölge birinci etapın Hadımköy'e çıkan yolun sağ tarafında ve sol tarafındaki harfiyat tanınmış olan, gördüğünüz gibi açılmış olan temelleri görüyorsunuz. Burası en hakim nokta, tepe noktada alt tarafı Sazlıbosna Barajı, Sazlıbosna Köyü, arka tarafında da Hadımköy ve Hadımköy Sanayi Bölgesi yer alıyor. 13. bölge 1. etapın arka kısmında yokuşu çıktıktan sonra Hadımköy Sanayi Bölgesi başlıyor. Oldukça geniş bir alanı kapsıyor zaten. Bir tarafta da Hadımköy'ün kendi yerleşim alanı var. Evet, dediğimiz gibi Emlaktur Gayrimenkul olarak detaylı videolarımıza devam ediyoruz. En net şekilde hem doğu konutlarını hem batı konutlarını incelemeye devam ediyoruz. Doğuda başlayan konutlar birinci aydan itibaren başlamıştı. Onlarda oldukça hızlı bir ilerleme var. Geçen de yayınladığımız videoda gördüğünüz gibi 3. bölgede, aynı zamanda 6. bölgede hemen hemen boyaları bitmiş, çerçevelere takılmaya başlanmış blokları görüyorsunuz. Burada 13. bölgede batı kısmında, evet, batı kısmında 13. bölgenin birinci etabı, İlk başlayan etap burasıydı. Daha sonrasında da 16. bölge 1 ve 2 başladı. Şu an için burada da vinçler artık kuruldu. Gördüğünüz gibi temel kazıları tamamlandı. Yılbaşına kadar burada da blokların artık yavaş yavaş biz yükseleceğini bekliyoruz. Bu şekilde hızlı bir şekilde çalışmanın burada da başlayacağını görüyoruz. Evet, Yenişehir artık Arnavutköy'de kuruluyor. Bundan eminiz. Sazlıbosna'yla, Dursunköy'le, Toki Baklalı'yla, Bu bölgelerde artık yeni şehrin oluştuğunu görüyoruz. İstanbul'un o yoğunluğunu deprem riskine karşı kentsel dönüşüm boşluğunu bırakılması adına yeni şehirde planlamaları yapıldı. TOKİ'de zaten yapılacak olan konutları artık Arnavutköy bölgesine doğru kaydırmış durumda. Şu an tekrardan 13. bölgenin harfiyatı alınmış olan birinci etabının temellerini net bir şekilde görüyorsunuz. Konumlanmaları, kotlar aşağıya doğru, yani göle doğru kotları var zaten. Birazdan göl kısmına doğru yol güzergahından da oraları net bir şekilde göreceğiz. Bu videomuzda 13. bölgenin iki etabını, 1 ve 2. etabı, 14. bölge yine 1. ve 2. etabı ve 15. bölgeyi irdeleyeceğiz. Bir sonraki videomuzda da geriye kalan 16. bölgenin 2 etabı ve 17. bölgenin 3 etabı. Bu arada 17. bölgeyle alakalı artık onlarda da zemin etütleri yapılmaya başlandı. 17-2 ile alakalı şantiye kurulmaya başladı. Ama 1 ve 2 ile alakalı henüz hızlı bir çalışma yok. Onların da yılbaşına kadar artık bu safhada çalışmaya başlayacağını düşünüyoruz. Evet, dediğimiz gibi Sazlıbosna Batı konutları Hadımköy'e oldukça yakın, sanayi bölgesine oldukça yakın. Aynı zamanda hakim bir tepede yer alıyor. Alt tarafı da Sazlıbosna Barajı ve Sazlıbosna Köyü. Bu bölgelerdeki yapılacak olan konutlar aynı zamanda iş imkanı adına da Sazlıbosna Hadımköy sanayi bölgesine yakın olması sebebiyle önemli bir lokasyonda. Havalimanına da yaklaşık olarak 20 kilometre mesafede olan bir konumda. Evet, tekrardan 13. bölge 1. etapları ve 13. bölge ikinci etapları görüyoruz. Yoldan aşağı doğru geliyoruz şu an için. Burası Sazlıbosna'dan Hadımköy'e çıkan ana asfalt. Onun hem sağ ve hem solunda 13. bölge konumlanmış durumda. Biz Emlaktur Gayrimenkul olarak Toki Taşoluk'taki ofisimizi inşallah hafta sonuna açacağız dedik. Sizleri orada ağırlamak isteriz. Aynı zamanda Toki Baklalı ile alakalı detaylı çekimlerimize devam ediyoruz. İkinci etapla devam edeceğiz. Birinci etabı yayınlamıştık. Yine Emlak Konut, Yenişehir Evleri, Arnavutköy Yenişehir Evleri Emlak Konut'un yapmış olduğu bir proje. Bu iki projenin de önümüzdeki yaz döneminde Toki Baklalı'nın teslim olmasını bekliyoruz. Emlak Konut'la alakalı da teslimlerin yaz döneminde başlayacağını umuyoruz. Oradaki teslimler tabii ki 2020'ye kadar devam edebilir. Çünkü 12.500 konuttan oluşan bir proje. Oldukça fazla sayıda daire var. Aynı zamanda 500'e yakın ticari dükkan oluşuyor orada. Orada farklı bir hayat oluşmuş olacak. Dediğimiz gibi 500 bin sosyal konut kapsamında da biz Avrupa yakasında yapılacak konutların birçoğunun yine Yenişehir kapsamında Arnavutköy bölgesinde yapılabileceğini düşünüyoruz. İşte dediğimiz gibi Dursunköy olur, Çilingir olur, Boyalık olur, Baklal olur, Yassıören olur. Çatalca kısmına doğru Yassıören, işte Nakkaş, yine Silivri'de Avrupa yakasında bu konutlar hazırlanmış olacak. 500 bin sosyal konut kapsamında başvurular 10 Kasım itibariyle başladı. E-Devlet üzerinden Halk Bankası, Ziraat Bankası ve Emlak Katılım Bankası aracılığıyla yapılıyor. Özellikle kısa videolarımızı da bildirmiştik. Sahte sitelere karşı mutlaka uyanık olun. E-Devlet başvurularınızı direkt uygulama üzerinden yapın ya da bizzat bankadan başvurularınızı yapabilirsiniz. Diğer başvuru şartları onlarla alakalı da yine YouTube kanalımızda birçok maddelerden oluşan kısa videolarımız var. Onları da seyrederseniz oradan bilgi sahibi olabilirsiniz. Evet, dediğimiz gibi 13. bölge hem birinci etap hem de ikinci etap artık aktif olarak başlamış durumda. Yılbaşına kadar da burada da artık blokların yükseleceğini düşünüyoruz. Gördüğünüz gibi hakim bir tepede ve alt tarafı Sazlıbosna Barajı, karşı taraf hemen Sazlıbosna Köyü. Şu an içinde 14. bölgenin artık göl kıyısından başlayıp yukarıya doğru çıkacak olan etaplarına bakıyoruz. 14. bölgenin ikinci etabı buradan başlıyor. Hemen göl kıyısından başlayan bir etap 14. bölge ikinci etap. Birinci etabı da üst kısımda paralel olarak hemen tepe noktada daha önce harfiyatlı çalışmaları başlamıştı orada. Orada inşaat çalışmaları devam ediyor. Hemen sol tarafta yine 14. bölge ikinci etap. Önümüzde gördüğümüz o düzlükte aynı şekilde 14. bölge ikinci etabın binaları yükselecek. Artık şantiyeler kuruldu, harfiyatlar alınmaya başlandı. Yani 14. bölge ikinci etapta da inşaatlar başladı diyebiliriz. Daha önce zaten 14. bölge birinci etapta inşaatlar başlamıştı. Sizler bu yayınladığımız videoların altına sormak istediğiniz soruları yazabilirsiniz. Aynı zamanda 0532 666 64 08 numaralı telefonla da bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları bizzat iletebilirsiniz. Evet, tekrardan 14. bölge birinci etabı görüyorsunuz. Harfiyatları alınmış durumda. Konumlanması yine göle doğru. Kot bu şekilde aşağıya doğru. Çünkü tepe bir noktada ve sol tarafa doğru da 14. bölge birinci etap devam edecek. Önümüzde gördüğümüz bu yeşil alanda da 14. bölgenin ikinci etabı devam ediyor. Buradan başlayıp göl kıyısına kadar uzanıyor. Arka taraf Hanımköy Sanayi Sitesi, sanayi bölgeleri var orada. Delikli Kaya Sanayi Sitesi var, Eskop Sanayi Sitesi var. Birçok iş olanağının ve imkanlarının olduğu bir bölge. Havalimanına da 22 kilometre mesafesi var. Bunu tekrardan belirtmiş olalım.
Sazlıbosna Hacımaşlı bölgesinde yapılan 250 bin sosyal konut kapsamındaki doğu konutları şu an için birinci ayda başlayan konutlarda %40'lara gelen inşaat seviyeleri var. %10'larda olanlar var. 15, 20, 25 gibi onlarla da alakalı yine videolarımıza devam edeceğiz. Şu an için bu videomuzda dediğimiz gibi batı konutlarında 13, 14 ve 15'i inceliyoruz. Şu anda da 14. bölgeden aşağıya doğru bakışı görüyorsunuz. Bu kazılmış olan yerler 14. bölgenin ikinci etabına ait. Hemen sol tarafta da aynı şekilde Sazlıbosna'dan Hadımköy'e çıkan baraj üzerinden geçen köprüye doğru ve baraja bakıyor. Sazlıbosna köyüne bakıyor. Evet, Emlaktur Gayrimenkul olarak birçok projeyi takip etmeye çalışıyoruz. Birçok video hazırlamaya çalışıyoruz. Detaylara girmeye çalışıyoruz. Tabii ki bazı eksiklerimiz olabilir. Çünkü çok sayıda şu an için yaklaşık olarak ilgilendiğimiz 50 bin üzerinde 55-60 bine yakın konut projesi, daireden oluşan konut projeleri var. Hem Başakşehir bölgesinde Kayabaşı 27. bölge Batı 1-2 ikinci etabın biz önümüzdeki yaz sonuna teslim olacağını olma ihtimalinin olduğunu söylüyoruz. Yine Toki Baklalı 3750 konut önümüzdeki yaz 6. 8. ay arasında teslim olacak. Yine emlak konut dediğimiz gibi ve devamında da Sazlıbosna konutları. Evet, şu anda 14. bölgeyi tamamladık ve 15. bölgenin konumlandığı alana geldik. Yine göl kıyısından başlayıp 15. bölge tepeye doğru tek etaptan oluşuyor. 14. bölgede bir ya da ikinci etaplar yok. Sadece 15. bölge olarak geçiyor buradaki konutlar. Ve yine yamaç sırta doğru gördüğünüz gibi sarı o vinç artık kule vinçler de getirilmiş durumda. Yavaş yavaş onlar da yerleştiriliyor. Harfiyat alınmaya başlanmıştı zaten. Tepeye doğru 15. bölgede devam ediyor. Batı konutlarındaki yer teslimleri tabii ki doğu konutlarına göre daha geç olduğu için inşaatlarda biraz daha geç kalmış gibi gözüküyor ama sözleşmelerde zaten 48 ay yazıyor. Ama tabii bu kadar süreceğini düşünmüyoruz. Belki doğu konutlarında 2 yıl sonra teslim olacak bölgeler olabilir. Batı konutları da 3 yıl içerisinde tamamlanacağını düşünüyoruz. O döneme kadar inşallah teslimler olur. Evet, Emlaktur Gayrimenkul olarak dediğimiz gibi bize sormak istediğiniz soruları 0532 666 64 08 numaralı telefonlardan ulaştırabilirsiniz. Toki Baklalı'da kiralamak istediğiniz daireleri şimdiden bizlere bildirirseniz ona göre bir portföy oluşturup teslimden sonra hızlı bir şekilde kiralama yapabiliriz. Sazlıbosna bölgesinde bulunan konutlarınızla alakalı satılık işlemleriniz varsa onları bize bildirebilir ya da bilgi almak maksadıyla bizlere ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Başakşehir bölgesindeki ofisimiz devam ediyor ve burada da yine dediğimiz gibi Batı 1, Batı 2 ya da diğer bölgeler ve konutlarla alakalı, ticarilerle alakalı bize dönüş sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda Arnavutköy bölgesindeki arsa yatırımlarınız için bu bölgede arsa yatırım yapılır mı? Elbette ki yapılır. Doğru lokasyonda, doğru yerde her zaman için yatırım yapılabilir. Bununla alakalı da bizlere dönüş sağlayabilirsiniz. Şu an için bu videomuzda dediğimiz gibi 13. bölgenin etapları, 14. bölgenin etapları ve 15. bölgeyi inceledik. Bir sonraki videomuzda geriye kalan 16, 1, 2, 17, 1, 2, 3'ü inceleyeceğiz. Şu an için 250 bin sosyal konut kapsamındaki Sazlıbosna Batı konutlarından size aktaracağımız görüntüler ve bilgiler bunlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.